Hayal mi kurarım, düş mü görürüm? Bilmem bu umudum işe yarar mı? Günlerdir Ravzanda ben dolanırım. Bilmem ki bana da izin çıkar mı? Bilmem ki bana da izin çıkar mı? Haydi gel bekleme diyecek olsan, bu kalbim içime bilmem sığar mı? Ziyarete geldim ya Resulallah, kabul eder misin, müsaaden var mı? Haydi gel bekleme diyecek olsan, bu kalbim içime bilmem sığar mı? Ziyarete geldim ya Resulallah, kabul eder misin, müsaaden var mı?